I'll never stop.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Ahmet Emin. Ee, işte video çekme, video çekmeye başlıyorum. Çocuğum. Ama başladım işte. Sizinle birlikte oyunu bitirmeye çalışacağız. Siz de bana destek olun ama. Lütfen. Siz destek olmazsanız ben de oynayamam iyi. Hadi ben başlıyorum. Bir tek elmas kapmaca var. Elmas kapmaca oynamaya başladım. Ee, güzelmiş takım. Bizim şu oynamıyor. Oyna. Adamı, bizim adamı vurdum oynadı. Ah! Öldüm. Arkadaşlar çok kötü oynadım. Bunu öldüreyim. Evet. Topluyoruz elmasları. Toplamaya çalışıyoruz daha doğrusu. Daha konuşmayacağım. Evet konuştum ya. Neyse konuş. Konuş. Tıp oynamıyoruz zaten. Ee, bizimki öldü. Bizimki ölmesin. Yes. Geri sayım. Geri sayımı başlattık. Bildiğin yanımdaki şeyle oyunu bitiriyoruz. Git. Oh. O konu çarptığını bilmiyordum. Özür dilerim. Bir yendik. Nasıl yıldız oyuncu olduğunu anlamadım. Ama bir şey olmaz. Yıldız oyuncu olmaya gelmedik. Oynamaya, kupa kasmaya. Hadi sandığımızı açalım hemen. Şuradan yokmuş hiçbir şey. Evet hala hiçbir şey açılmadı. Yine Shelly ile girmeliyiz. Evet. Bizim takım çok iyi. üç Shelly. Shelly'leri ben severim. Ama karşı takımda da Barkley var. Aslında onun adı Barley. Herkes biliyor ama ben ilk Barley diyorum. Barkley diyorum işte.
Yok. Bildiğim bana vagon çarpsın diye bekliyordu orada. Ama ikimiz de özel güç kullandık. Ve yine özel gücüm doldu. Öldüm arkadaşlar. Bizim Şerif neden gitmiyor oraya? Çok güçlü zaten. Aferin. Artık burnum tıkalı. Zaten koronavirüs vakaları var. Siz kaçın gençler, ben burada döverim bunları. Herkes kötü oynadığımı düşünüyordur. Kesin. Sonra ölürse bir şey olmaz. Öldü de. Evet arkadaşlar, bunu da yendik. Çok mutluyum. Şelimiz rütbesi iki, Şelimizin rütbesi iki oldu. Çok şey güzel. Yalnız açıldı. Yar Nita çok seviyoruz. Nita'yı alayım şuradan hemen arkadaşlar. Şelimizin şeyini de alayım. Şelim yeni karakter geldi. Nita. Güzel, artık güzellik olsun diye Nita'yı Nita'yı Nita ile oyuna girdim. Başladı. Bu tıkalı arkadaşlar artık yine, yine diyorum. O yüzden hasta olduğumu sanmayın. Aa, Nita ile çok kötü oynuyorum. Neden girdiğimi ben de bilmiyorum. Güzellik olsun diye girdim de keşke gitmeseymişim. Şu mantarlar neden varsa orada. Evet, vagona çarptı. Zehirlerin üstünde yürüdüm. Siz bir orada ayımla uğraşın. Oh. Arkadaşlar bizim şeyle ölmemeli. Burada ona gelen yeni karakter Jack'in kostümleri var. Ama ona Jack, Jack oyunda oynadığımız oyunda Jack olursa böyle oyuna girdiğimizde orada karakter orada karakterleri giymiş gibi yok olur.
Arkadaşlar keşke ayımı atabilseydim. Ama at, atmama bile gerek yok ki. Biz zaten doğduk doğalı iyi, iyi oynayabiliyoruz. Onu söylemeyi unuttum. Ben de Shelly olsaydım bizim bütün takım Shelly olacaktı. Evet güzel. Bir kutu geldi mi? Gelmedi, kötü oldu. Ama buradan varmış. Bugün artık. Karakter çıkmıyor. Neden çıksın ki zaten? Evet. Hı. Heh, ölüyordum ama ölmedim. Def, D F Türk adamın adı ya. Adam. Adam, adam gibi adam. Al. Poco. Puçu. Yere vururum lan. Nita çok az vuruyor ya. Ayıpla uğraşsana sen. Çok mu güçlü? Çok yüküm varmış. Daha yeni fark ettim. Ay yük değil elmas. Çift tek hesaplaşmadan kaldı aklımda. Evet. Adamların yanına gittim ayı koymak için. Uzaktan da koyabilirdim de. Kurtarın beni. Ya neden kurtarmadınız? Neyse beni duyuyorlar sanki. Hadi kaç. O, oradaki karşı takımdaki Shelly özel gücünü kurtar, kullansaydı at yenebilirdi bize. Ama kullanmadı. Bakalım kutumuzu açtık. Yine boş çıktı. Hemen şuradan Nita'mızı böyle atlatalım. Ve hesaplaşma açılmış. Ben Shelly'yle direkt hesaplaşmaya giriyorum. Tek hesaplaşma. Bakalım birinci olabilecek miyiz? Şuradaki Nita'ya gitsem aslında iyi olur. Oyun bana öğretiyor yeni başladığım için. Oha.
Git. Yes. Adamı öldürdük. Shelly daha doğrusu. O, o El Primo neden zıpladı oraya? El Primo bana vurduğu için ona ceza olarak onu öldürdüm. Şuradakini de öldürdüm. Ne? Birinci olabilirim. Şeyimiz yine rütbe üç oldu. Bir kutu daha açayım. Ve karakter çıkmıyor. Şeyimizi yine yükseltelim. Şuradaki kutumuzu almak istiyorum. Ama alamıyoruz. Belki alabiliriz bu maçtan sonra. Şu, şunu hemen öldürelim. Öldürdük. Burada yük mü vardı? Hemen şuradaki bitki kızı öldürelim. Bitki kız. Rosa yani. Orada da pusuyor yatmış beklerken Nita geldi. Benim pusuma. Oh. Zamanlamayı tutturamadım. Gel. Neredeler ya? Ha. E bunlar yok. He. Bir tane Barclay var. Bu Barclay'i öldürdük. Ortada yine birisi yok. Galiba ben aramaya gitmek zorundayım. He, şuradaymış zaten. Gel. Ve iki vuruşta aldık. Biz mükemmeliz arkadaşlar. Ve kutumuzu aldık. Hoppala. Ah be, çıkmadı karakter. Evet arkadaşlar, şu kupa yolundan yüze gelince videoyu bitireceğim. Oradan hızlı oynayalım. on kupa on kupa ilerleyerek alalım işte. Şurada bir Poco var. Villa gibi adı var.
Seni de öldürürüm. Ne pusuya yatıyorsun? Seni de öldürürüm. Onu öldüremem. Dört adam bir üst üste öldürdüm. Seni de öldürürüm demiştim. Kaçacaktın abi. Şimdi rütbe beş oldu. Shelly'yi de çok severim. Ama şuradan koltuğumuzu alalım. Koltuğumuz çok güzel. Şuradan bir kere artık da koltukla oynayalım. Zaten koltuğun güzel güzel oyuncu olduğu belli. Yıldızlar var. Kovboy bildiğin. Oyuna güncelleme geldi zaten. Ya burada çıkalım. Size demiştim ama tekrar diye. Of, ölüyordum. Teşekkürler Türkiye. Ve öldüm zaten. Ama aha beni öldüren oyuncu ölür. Ve tekrar başlıyoruz. Gelene kadar durmam. Şuradaki Tony'yi öldürelim. Tony Monaco Donny. Don. Bay Don adam. Onu aldığın için. Rock, Rick. Rock, Rick, Rock, Rick. Rock, Rock. Rock, Rick. Seni öldüreceğim. Peter. Peter. Peter var. Evet, orada günü kullansaydı ölecektim. Evet. Şurada birisi vardı galiba. He, varmış. Rosa. Rosa çimen çocuk. Ayısını attı. Kalkan olarak kullandı bildiğiniz ayısını arkadaşlar. Hileci Nita. Hileci Nita. Nita beni öldürdü. Baba. Bir, benim şey garibime gitti ya. Evet, bitireceğim birazdan arkadaşlar videoyu. Oo arkadaşlar Rosa çıktı. Rosa Rosa öldürdüm ve Rosa çıktı. Azıcık Rosa ile oynayayım. yüz kupa olup bitireyim.
Arkadaşlar sayesinde, sayenizde Rosa çıktı. Sizin sayenizde. Her şey sizin sayenizde. Siz isterseniz bana Leon bile çıkar. Sadece siz isterseniz. Nita, lol. Seni öldürmemi ister misin Nita? Bir önceki elde çünkü sen beni öldürdün. Pete. Bir dahaki elde senin adın bir önceki el. Ana. Nita'nın ayısı sağ olsun öldürdü herkes. Ve yine yendik. Nasıl açılmadı ya? Heh, yüz olacağız. Yüz olmamıza sadece on sekiz kupa kaldı. İki kere on kupa alırsak yeniyoruz. Ya da bir kere on, bir kere de sekiz kupa. Teşekkür. Onu neden aldın? Sana villa, villa, villa oynamayı bilmiyor. Pet. Pet ölmüş. O merhaba gitar adam. Burada başka birisi var mı? Galiba yok. Ona göre görmeyen olabilir. Evet, buradaki kemiği çıkartayım. Buradaki kemiği nasıl çıkartacağım? Bu kemik kesin buradaki benim öldürdüğüm Nita'nın kemiği. Evet. Bir önceki öl bir önceki elden bir önceki el beni Bobo adlı Nita öldürdü. Ben de şimdi Bobo adlı Nita'yı öldürdüm. Aa, orada Eddie var. Eddie. Eddie, Edison. Ve yendik. Arkadaşlar son elimize girdik. Bekliyoruz. Her savaşçı kendi başına. Tony gel, Tonya. Tonya. Bu beni öldürebilir. Öldürebilir dedim, vurmadı bile ya. Ah, bu beni öldürüyor. Mar, Mart. Mart beni öldürüyordu. Her oyuncuya bir tane şey bulabildim. İsim. Mart, Mart, Mart. Öldürdüm Mart.
Tahmin edeceğim gün kaldığını El Primo. Oha! Doğru çıktı tahminim. Ben öldürebileceğini sanıyorum. Öldürdü. Son elimizde de birinci olduk arkadaşlar. Ve jeton katlayıcımızı da aldık. Dükkana yeni bir şey gelmiş. Çok da önemli değilmiş. Bir sonraki videoda herkese görüşürüz arkadaşlar. Hoşça kalın. Hoşça kalın.